Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Mutfak, yani yemek yapacağız.
Evet. Akşam yemeği menüsü hazırlıyoruz arkadaşlar. Oyun hamurlarımızla. Tabii ki de en güzel menüyü yapan kazanır.
Kazanır.
Hadi başlayalım yavaş yavaş.
Olur, başlayalım.
Önce böyle bir mutfak setimiz var. Onu açacağız.
Onu açmak isterim.
Evet, önce.
Bakayım şuradan da yer var galiba. Ayırdım direkt.
Bakalım neler çıkacak bunun içinden. Çok da merak ediyorum.
Kutusu, kutusunu da ben açayım o zaman.
Hadi aç.
Şöyle. Hemen arkadaşlar.
Bakalım kutumuzun içinden neler çıkacak. Böyle malzemelerimiz var bizim. Şöyle e, bardaklarımız, ocağımız, her şeyimiz var.
Al anneciğim.
Şöyle malzemeler çıktı.
Şöyle bir tane. Oo!
Oo, çok güzelmiş.
Bu da ortak ocağımız.
Bu da ortak ocağımız olsun.
İsteyen üçüncü yemeğini de yapar.
Aynen. Böyle tabak çıktı. Tencere. Çok güzel bir tencere çıktı.
Aynen, o tencereyi de ortak kullanırız.
Aynen, çok güzel bir tava çıktı.
Tavayı da ortak kullanırız.
Tavamız var. Ondan sonra oyun hamurları. Oo.
<laughs> Uçurdun anne onu.
<laughs> Yıkmasam iyiydi. Çok güzel. Üç renk oyun hamuru çıktı ve ve
Biraz bir alçaları atacaksınız.
çatallar, kaşıklar, akşam yemeği menümüzün malzemeleri çıktı. Kevgir, şöyle çevirmek için yağda kızarttıklarımızı.
Evet. Burada da var.
Hemen onları da göster Lara'cığım.
Ee, burada da şöyle bunlar var. Bıçak var bir tane şöyle. Burada da o şeyden var anne.
O da öbür diğer setimizin malzemeleriydi. Bir de ayrıca e, mavi oyun hamuru çıktı.
Aynen.
Kendi oyun hamurlarımız da var bizim. Biz onları da aldık.
Evet. Şurada da var bakın bunlar da.
Güzel bir hazırlık yapmak için.
Bunlar kurabiye setimizden çıkmıştı. O videoyu da izlemeyi unutmayın. O da çok eğlenceliydi.
Aynen, bunlar da kurabiye setimizin malzemeleriydi. Şimdi sizlere bunlarla çok güzel bir akşam yemeği menüsü hazırlayacağız.
Bu renkler burada yok. Farkında mısın?
Aa evet, ama yeşil var sanki, sarı ama tonları farklı sanki, değil mi Lara?
Evet, yeşil var. Evet, beyaz da yok orada mesela.
Evet aynen, tonları farklı olduğu için daha güzel olacağını düşünüyorum ben. Ve biz yavaş yavaş başlayalım Lara'cığım.
Olur, başlayalım.
Ben şu an çok heyecanlıyım. Hangi yemeği, ne yemeği yapsam bilemiyorum yani şu anda.
Bu neymiş arkadaşlar? Aa, bunlar sticker. Bunu yapıştırmayalım şimdi. Gerek yok.
Bence de aynen yapıştırmayalım.
Hadi.
Burada waffle setimiz var. Şu, şu.
Ha, waffle değil, tost Ha, bu waffle bu.
Aa, bu tost değil mi? Tost yapılıyor. Bu waffle ve bu da kahvaltılık yumurta vesaire.
Bunları da şey bu arada istiyorsanız yani böyle hani kahva e, yemeği, yani akşam yemeğinde böyle tatlı bir yanına böyle waffle bir şey.
Bunlarla da aynen ben düşünüyorum bir şeyler. Aynen. Aynen aynen.
Tostlu da yapabiliriz.
Hemen yavaş yavaş başlayalım hemen.
O tabağı ben almak istiyorum.
Tamam al. Ben de bu pembe büyük tabağı alayım.
Ben de yeşil.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Başla.
Şimdi ne yapsam acaba diye düşündüm ben.
Hamburger yapacağım.
Ee, sen hamburger mi yapacaksın? Aa, ben de yapayım o zaman bir tane hamburger. Nerede öbür hamburger? Sadece bir tane mi getirmiştin?
Aa. Evet, ben istemiyorum ya da yapmak istemiyorum.
Neyse sen yap hamburgeri. Ben yapmayacağım o zaman hamburger. Ben oyun hamurlarımla öncelikle...
Ben aldım.
Aa, yaptım bir kere. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Tamam, ben istemiyorum ya da bu hamburgeri çünkü altı şey.
Nasıl altı var orada altı?
Var da bu ekmeği ya yanlış koymuşuz.
Lara yanlış yapmış. Yani hamburger olmadığı için istemiyor. Yoksa <laughs> hamburgeri de isterdi. Şimdi ben hemen yeşil rengi aldım.
Ne yapıyorum?
Yeşil renklerle bir makarna yapmak istiyorum öncelikle ben.
Ben ne yapacağım? Bakıyorum ne yapsam diye.
Çıkarttım. Oyun hamurumu çıkarttım. Hemen makarna yapacağım.
Ne yapsam ya? Bilmiyorum.
<laughs> Ben düşündüm, taşındım ve makarna yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çok güzel bir makarna yapacağım ben öncelikle kendim. Hem de ıspanaklı makarna. Yeşil ya rengi. <laughs>
Bir sürü makışı malzeme var. Hiçbir şey bulamadım.
Ben çok güzel. Benim aklımda çok güzel fikirler var.
Aa, bana şuradan kesme tahtası versene anne.
Hayır, kesme tahtasını ben aldım. Başka bir şeyle kes Lara.
Hayır, ilk ben aldım.
Hayır, ben aldım. Bak burada hatta. Al sen de bununla kes bence.
Bunu da kesilir mi anne? Bıçak da yok.
Bıçak da var burada, al istiyorsan.
Sen nasıl keseceksin bıçak olmadan?
Ben şimdi öncelikle arkadaşlar e, makarnayı, ön hamurumu e, yoğur şey açıyorum önce. Şöyle göstermek istiyorum size.
Ben ne yapsam acaba?
Ben size ıspanaklı bir makarna yapacağım. Şöyle bir oklava vardı. Şekil vereceğim bununla da.
Ay, hiç sevmem diyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel, bakın şöyle gösterebilirim. Harika oldu.
Ne yapsam ya?
Makarnamı hemen kesmeye başlıyorum.
Neyse ben de bir şeyler yapayım artık.
Evet.
Buldum, akşam yemeği menüme tatlı koyacağım ilk önce.
Önce Lara tatlıyla başladı. Tatlıyı çok sevdiği için herhalde. Ondan dolayı mı?
Evet.
Evet.
Ne yapacağımı söylemem.
Ben
Allah düştü.
ben çok güzel bir makarna yaptım şimdi. Makarnamı pişireceğim tabii.
Ah tamam aldım.
Ee, maka- önce hamurumu yoğurdum ve makarnamı pişiriyorum. Tencereme atıyorum makarnamı. Ocağımın altını ocağımın altını açtım.
O senin tenceren miydi?
Ve şu anda makarnayı kaynamaya bırakıyorum.
O zaman ben de burada bırakayım.
Azıcık su koyayım. Evet, azıcık kaynamaya bıraktım. Makarnam pişerken hemen hızlı bir şekilde ee, bakayım oyun hamurlarım hangisi hangi renk? Ha, şu sarıdan azıcık almak istiyorum. Sarıdan alıp
Tamam. Çok güzel bir şey yapıyorum şu anda.
ben de çok güzel yapacağım. Yemeğimin yanına hemen Evet. Küçük pizzalar yapacağım.
Ya ben yapacaktım ya. Aklıma gelmişti. Pizza yapacaktım ben de.
Lara. <laughs> Evet, Lara bana e, benim fikirlerimi almaya niyetli arkadaşlar.
Hayır, ben ilk ben düşünmüştüm. Biliyor musun?
Düşündün ama o zaman hızlı söyle düşündüğünü. Çünkü o zaman haksızlık olmasın.
Ben dondurma yapıyorum.
Bu peynir mi, pizza mı?
Peynir tabii.
Ha, ben bunu peynir olarak değil de pizza olarak düşündüm.
Ama peynir.
Ben bunlarla e, pizza yapıyorum. Şu benim niyetim pizza, yani bunu yapmaktaki niyetim.
Peynirli pizza.
Peynirli pizza yapıyorum. İki tane peynirli pizza yapacağım. Ondan sonra güzel bir mantar yapacağım. Mantar.
Ben yap. Anne sen benim fikirlerimi hepsini yapıyorsun.
Ya Lara. <laughs> Bırak şimdi bu işleri.
Waffle şeyini versene anne.
Waffle'ım hemen. Al bakalım. Ee, ben hemen hızlı bir şekilde en güzel tabağı yapan kazansın.
Bunu yapamam.
Lara şu an hala bir şey yapamadı.
Çok tatlı olmaz. Ama sen vermiyorsun ki kesme tahtasını.
E al.
Kesme tahtasını yapmak istiyorum.
Ya Lara ne fark eder ya? Saçmalıyorsun şu anda. Ne fark eder?
Neyse.
Al. Al kesme tahtasını, saçmalama.
Bu kadar fedakar bir anne var. Aa, gözlerim yaşardı şu an.
Hiç fedakarlık için yapmadım ama neyse.
Bıçağı verir misin?
Makarnamı hemen.
Pişti mi makarna?
Makarnam pişti. Hemen makarnamı tabaklarımıza koyuyoruz.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Ne güzel.
Makarna yap. Ben mak ben makarna yapacağım ama ben şeyli makarna yapacağım. Boncuk makarna.
<laughs> Boncuklu makarna yapacakmış Lara.
Biliyorsunuz.
Ben de böyle güzel bir makarnalı makarna yaptım. Yanına küçük pizza dilimleri yaptım. Şimdi
O pizza mı anne, peynir?
ben pizza niyetine yaptım. Bunu pizza yaptım. Ee, ondan sonra şimdi ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Ee, her şeyi de almışlar yanına yani. Hı?
Ya ben almadım, sen verdin.
Her şeyi de alıyor.
Sen verdin ona.
Tamam.
Kameralar görüyor, sen verdin şimdi ona.
Sen, hayır, ben sana öbürünü verdim.
Hayır, onu verdi. Şimdi getirdin önüme.
Onu mu verdim?
Evet.
Neyse. Hemen bakacağım ben. Yayından sonra bakacağım.
Bakabilirsin çünkü ben yani
Hemen mantar yapmaya karar verdim. Şöyle mantarımı yaptım.
senin biraz yemek karışık galiba.
<laughs> Yok, hayır.
Her şeyi yapıyorsun.
Hayır.
Seninki ye ye kilo almış. Bizimki diyet yapıyor.
Sizinki ne ki?
Diyet yapıyor.
Ne
Bizimki çok
Salata mı? Salata mı yaptın?
makarna yiyor. Makarnayı çektim, azıcık yapacağım.
<laughs> Lara'nın makarnalarını görmeniz lazım şu anda.
E boncuk makarna böyle.
Ama benim mantarımı da görmeyin tabii.
<laughs> Şu bak mantara bak, gerisi içeride kaldı.
Mantar yapıştı arkadaşlar. Mantarı çekmiyoruz şu anda. Mantar olan yeri silmeye karar verdim. <laughs>
Mantar yapmadım senin için diyor.
Dış ses, kamerayı tam getirsene, oyuncaklarımızı görsünler. Yaptığımız yemekleri görsünler.
Şu anda çok net görünüyor.
Yemeklerimize direkt gör görünsün.
Tamam.
Biz görünmesek de olur. Yemeklerimiz gözüksün.
E tamam.
Lara, waffle makinesini alabilir miyim?
Ben waffle yapacağım. Şey yapacaktım.
Tamam.
Bunlarla bir şey yapacağım.
İyi tamam, hadi sen yap.
Şey yapacağım. E, dondurmamın üstüne çilek yapacağım.
Hadi seni seni azat ediyorum.
Ve ahududu yapacağım.
Hem siz ufaktan görünün hem de yaptıklarınız mı görünsün?
Evet.
Evet.
Evet, ben şu anda şöyle bir e, şey cevizli ekmek yaptım.
Ceviz ekmek mi olur Allah'ım ya.
Cevizli ekmek olur tabii. Lara yemediği için bilmiyor tabii arkadaşlar.
Ceviz ekmek mi?
Cevizli ekmek diye bir şey var Lara.
Ne yapacağımı buldum.
Vay, Lara sonunda bulabildi. Ben şöyle bir kurabiye kutumun içinden de iki üç tane kurabiye alıyorum hemen.
Yok ki.
Olduğunu farz etsen. <laughs>
Bu var. Hayali kurabiye.
Kurabiye. Şimdi ee, bu, bu bir patatesti.
Ay. Ne kadar
İki tane patates koyacağım ama patates var mı? Patates, bir tane mi patates koyabiliyorum?
patates.
Neyse tamam, bir tane patates koyduk. Yapacak bir şey yok.
Hayatta böyle şeyler de olur.
Ee, hemen hemen yanına da ne yapsam acaba? Aa, buldum, poğaça yapayım en iyisi.
Sen de açma börek, poğaça, kilo aldırıyorsun kızı ha.
Hangi kıza Lara?
Senin hayali kız.
Evet arkadaşlar, hem de ben benim yaptığım poğaçayı Türkiye'de kimse yapamaz. <laughs>
<laughs> Ama neden biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şöyle bir poğaça yaptım, gördünüz.
Kötülüğünden yapamaz. Seninkini hayata kimse böyle bir poğaça yapamaz.
Tavaya koyuyorum, tavada pişiriyorum poğaçayı. Poğaçayı. Poğaça yaptık. Şimdi e, bir börek yapmak istiyorum ben hemen.
<gasps> Nasıl çıktı arkadaşlar?
Vay, çok güzel. İçinde de kalmış demek ki onun.
Aynen bombaladı baksanıza.
Evet. Ay, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi şu anda. Hemen.
Kopya çekme haberin olsun.
Ee, hayır. Ne?
Kopya çekme benden.
Ne kopya çekeceğim? Hiç alakası yok seninkinden.
Ne yaptın? Ne yapacağım?
Ben Ben ee, paçanga böreği yapacağım.
O ne be?
Evet. Görürsün. Yapınca göreceksin.
Ben de kıymalı börek yapacağım.
Sen benden kopya çekme Lara.
Hayır, ben kıymalı börek seviyorum.
Böreği ben yapacaktım sonuçta.
Ama sen paçavra böreği yapıyorsun. Ben kıymalı börek yapıyorum.
<laughs> Paçavra değil, paçanga.
<laughs> Paçavra değil mi?
Paçanga böreği.
Ben en iyisi hamburger de alayım bir tane. Hiçbir şey yapamadım.
Yoksa yetişmeyecek menüsü.
Puding daha yapacağım, puding.
Oyun hamuru çok bozulmuş, ben size söyleyeyim.
Evet. Pembe de bozulmuş biraz. Neden bilmiyorum.
Evet. Ağzı açık kaldığı için olabilir mi acaba?
Ağzı açık bırakmadık ki.
Demek ki bırakmışız. Biraz daha dikkat edelim. Arkadaşlar siz bizim gibi e, oyun hamurlarınızın ağzını açık bırakmayın, tamam mı? Yoksa bozuluyor. Çok kötü oluyor.
Biz yapmadık ki.
Kırılıyor. Hem de
Ah! Hamburgerimiz bayıldı.
Lara ne güzel bir tabağın varmış senin. Şu kırmızılar ne? Domates mi? <laughs>
Hayır, ne domatesi? Ha, dondurma.
Dondurma mı? Ana yemekte dondurma.
Ha, ama tatlı yerine
Çok güzel. Çok güzel fikir.
ilk yemeğini yiyecek, sonra tatlısını yiyecek.
Tamam arkadaşlar. Ben şu anda böreğimi yapıyorum. Böreğimi sarmaya baş devam ediyorum.
Ben ne yapsam ya? Kopya çekiyorum herkes.
Hayır, kopya çekme. <laughs> Evet, böreğimi yaptım arkadaşlar.
Ha, buldum. Buldum.
Böreğim, e, böreğimi hemen tavama koyuyorum.
Buldum.
Pişsin. Ben de poğaçamı, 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 ıspanaklı poğaça, ıspanaklı makarna, e, cevizli ekmek, pizza, küçük pizzalar ve patates yaptım.
Yine mi tatlı? Yok, yine tatlı değil tabii ki benimki.
Bir de börek yaptım. Hemen son olarak yemeğimi yapıp tamamlıyorum.
Benim son değil ama.
<laughs> Sen daha kaç tane yapacağım bilmiyorum Lara Tom.
Benim çok yok ya.
Evet. Şimdi
Benimkiler şey ne biliyor musun? Soğan halkası.
ne? Soğan halkası mı yapacağım?
Hı hı.
Hmm, soğan halkası yapacakmış Lara.
Bir bakayım. Tava, tencere kim aldı ya?
Hangi tencere? Tencereni ben almadım. Al, burada tencere var. İstersen bunu kullanabilirsin.
Bizim büyük tencere vardı ya setin içinden çıkan.
Kırmızı tencere mi?
He. <laughs> Soğan şurada.
<laughs> Ay pardon, buraya koymuşum.
Tencere.
Tencere tava. Evet, şimdi ee, bir de şöyle, bu nedir bilmiyorum ama denemek istedim açıkçası.
Bismillah.
<laughs> Şöyle hmm, hemen peynir topları olabilir bu. Evet. Arkadaşlar ben bir de şey yaptım. Kırmızı ne olabilir? Kırmızı. Kırmızı sebzelerden yola çıkarak
Kırmızı sebze bilmiyor ne sebzesi yaptığını da.
<laughs> kırmızı kurabiye. Kırmızı, aa buldum. Kırmızı ayva tatlısı yapacağım şimdi size. <laughs>
O nedir ya?
O nedir? Yapınca görürsün.
O neydi kız?
Ayva bu. Ayva. Ayva yiyeceğiz yani. <laughs> Evet.
Ayvayı yedin anne.
Evet. Arkadaşlar ben kırmızı ayva tatlımın e, hemen yeşil sapını yapıyorum yaprağıyla. Değil, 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 değil. Hemen.
Ne diyorsun anne?
Evet arkadaşlar ya şu güzelliğe bakar mısın Lara? Cidden çok güzel oldu.
Dolma gibi olmuş ya. Dolma, saplı dolma.
Bence çok güzel oldu. Eminim siz de çok beğendiniz. İnanıyorum size. Size güveniyorum arkadaşlar.
Halkalarım.
Beni seçeceksiniz.
Benim soğan halkalarım oluyor.
Arkadaşlar kimi seçiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın lütfen. Lara mı yoksa
Yani
yoksa ben harika. Evet. Lara bana çok güzel bir fikir verdi.
ben patates yapacağım. Mantı yapacağım.
Ben de dolma yaptım bakın. Şöyle birkaç tane dolma sarıyorum. <laughs> Harika.
Nasıl
Dolma mavi.
Mantı.
Dolmamın mavi olduğuna bakmayın arkadaşlar.
Mantı yapacağım. <laughs> Deprem oldu.
Lara deprem oldu.
<laughs> Deprem yapıyorum.
Evet. Dolma sardım.
Hamurlarımız nerede? Oh anne maşallah.
Yani hamarat insanın hali başka oluyor. <laughs> İki tane de dolma sarıyorum hemen.
Ben senin gibi hazır patates almayacağım. Ben kendim yapacağım patatesimi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh oh oh. <laughs> Evet. Ben şimdi dolmayı sarıyorum.
Ne duruyoruz? Dans edelim o zaman.
Evet arkadaşlar, dolmamı da sardım. Son olarak bir tane daha ayva tatlısı yapacağım. Her şeyden ikişer tane yaptım çünkü. Ayva tatlısının ve cevizli.
Bundan iki tane yok.
E, o çok büyük ya. Doyar insanlar o yüzden.
Bundan da yok. Bundan da yok.
Bundan yapıyorum şu an.
Ya bundan da yok.
Tamam, ondan da yaparım. Tamam. Her şeyden iki tane yapıyorum. Lara beni alt edebileceğini zannediyor. İki tane de yaparım. Beş tane de yaparım ben. Benim için no problem.
No problem.
Lara biraz hızlı olalım şimdi.
Bekle, almam lazım şunu.
Evet.
Hemen hızlı hızlı. Go! Three go.
Şimdi poğaçamın küçük bir poğaça daha yapmak istiyorum hemen.
Dün akşam kardeşimle oyun oynuyorduk.
Evet.
Yağmur, yağmur, evet <laughs> elektrikler gitti.
Elektrikler gitti.
Elektrikler gitmişti. Gitmedi arkadaşlar. Ona pasta yaptık.
<laughs> Evet, Yağmur pasta yedi.
Doğum günüymüş onun için. Sonra kalbine bıçak saplandı diye yanıma geliyor.
Poğaçamı pişiriyorum hemen, koydum şöyle. Şık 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 Son olarak bir de ayva tatlımı da e, bir tane daha ayva tatlısı yapacağım ve yemeğim bitecek Lara. Seni beklemeye bak başlayacağım. Vay, bak o çok güzel olmuş. Evet, çok güzel oldu o bence.
Şundan çıkaracağım çekelim.
Evet. Ee, bir dakika, kırmızıdan biraz daha almam lazım. Kırmızı neredeydi?
Ben donut yapacağım. Donut.
Donut mu? Donut ne ya?
<laughs> Arkadaşlar böyle annem donutun ne aldığını bilmiyor.
<laughs> Donut. Donald Trump mı?
Ne diyorsun anne?
<laughs> Donut ne diyorum? Donut.
Benim önce diyet yapıyordu, sonradan diyeti bıraktı. Çok şey.
Kim diyeti bıraktı? Ben mi? Ben bırakmadım.
Hayır, şeyimiz kızımız bıraktı diyeti.
Kızımız. Kızımız hayali kızı. Lara'nın hayali kızı. Arkadaşlar ben şu anda e, tatlımı bir tane daha tatlı yapacağım ve bitecek benimkisi. Lara'yı bekliyoruz hemen.
Benim çok çok kalmadı zaten.
Lara'nın da çok kalmamış. O da bitirmek üzere.
Şey yapacağım şimdi.
Yani bekliyoruz bakalım hangimiz kazanacağız.
Kim seçecek?
Ee, bence dış ses seçsin.
Bence iki, iki, iki tane dış ses var, bir kardeş.
Bence o seçmesin. Bence öbür büyük dış ses seçsin.
Kesin dış ses benimkini seçecek. Bak görsen.
Bence benimkini seçecek. Ben, ben benim çünkü benim menümde emek var arkadaşlar.
Tamam.
Bakın. Tam bir akşam yemeği.
Benimkinde emek var.
Yani gördüğünüz gibi bakın hepsini özenle sizin için yaptım. Bakın. Harika değil mi?
Bugün akşam bize gelin. Hep beraber yiyelim annemin yaptığı yemekleri, benim yaptığım yemekleri.
Evet. Evet, akşam bize geliyorsunuz hemen. <laughs> Akşam bize geliyorsunuz ve
Yorumlara yazın. Ee, isteyenler yazsın adresini.
evet.
Söyleriz biz yorumlarda <laughs> adresimizin ne olduğunu.
E bu kırmızı mıydı?
Gelirsiniz bizim eve.
Bize gelirsiniz, biz de size yemek yaparız.
Yaptık zaten. Bizim yaptığımız yemekleri yerler.
Tadına bakacak herkes.
Aynen derler hangisi.
Önce biz bakarız tadına tabii. <laughs>
Sonra da anne ölürüz.
Sonra ölmeden. Hadi Lara to.
Tamam.
Bitti mi?
Son bir şey kaldı, bekle. Son bir şey, tamam mı?
Lara şu anda ne yaptığını bilmiyor vaziyette.
Biliyorum. Dondurmanın üstüne ahududu ve çilek koydum.
Hadi bakalım. Bence ben benimki çok güzel oldu. Şöyle servis yapacağım. Hemen.
Ee, şu
Dış ses!
Evet.
Hazır mısın? Simit mi yaptın?
simit yapmadım, o şey kruvasanları.
Şu ne?
Donut ya. Bu da kekim.
Şimdi arkadaşlar Lara gösterelim hemen. İki, ikimiz de böyle yan yana koyalım.
Gösterin bakalım.
Bak dondurma, kek.
İlerletelim şöyle.
Durun bir dakika. Şu anda çekeyim onları. Ha. Evet.
Hangimizin yemekleri güzel? Ben önce ben söyleyeyim. Şu e, makarna, ıspanaklı makarna, şu ıspanaklı poğaça, e, cevizli çörek.
Evet.
Bunlar küçük pizza dilimleri. Şu börek, e, bunlar poğaça. Yok, bunlar dolma, pardon özür diliyorum. Bunlar dolma. Bunlar da e, ayva tatlısı.
Tamam.
Şöyle iki tane. Bir de bu patates.
Tamam ben söylüyorum. İki tane patatesim var. Bir tane dondurmam var. Üstünde ahududu ve çilek var. Böyle soslu.
Yeşil çilek.
Yeşil çilek. E, sonra bunlar da e, soğan halkalarım. Burada donutum var. Donut çok güzel bir tatlı. Sonra burada bir tane e, ahududum var. Aslında bunu buraya koymam lazımdı. Ya düşmüş yanlışlıkla.
Evet, bence de.
İşte. Sonra e, burada küçük boncuk boncuk makarnalarım var.
Kruvasanı çok güzel olmuş.
Burada bir tane kruvasanım var. Kimi seçiyorsunuz siz?
Kruvasan çok güzel. Donut, şey, donut. Bir de şurada cev, ne bu?
Evet.
Bu ne?
E, şeyim o. E, küçük kekim.
Küçük kek. Şu e, nedir? Donut. Bu da kruvasan.
Ben ben
Burada boncuk makarnalarım.
Benim de bu. Benim benim de bu.
ben Emine'yi seçiyorum.
<laughs> Ben kazandım.
Mesela evet.
Birinci oldum. En çok hangisini beğendiniz?
Ama benim dondurmam vardı.
Seninki de çok güzel olmuş yani. Kararsız kaldım açıkçası. Açık söyleyeyim yani.
O zaman ikimiz de birinci olabiliriz bence.
Gerçekten çok güzel. Evet, bence ikiniz de beraber diyorum. Evet.
Berabere mi?
Doğru. Bence çok güzel.
Evet, centilmenlik kazandı arkadaşlar.
Kesinlikle aynen. En güzeli. Aferin.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Size abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.